Arkadaşlar bugün 4 senedir kullandığım halis mulis kendi gay destemle 7800 kupada maçlar atacağız. Klanımıza da gelirseniz çok seviniriz. Hadi maçlara geçelim. Ho, büyük hata. Ananı satayım ya. İksiri yok ki. Ho. Tamam, kârdayız, sıkıntı yok. Bir ara bir gittik geldik. Geri geldik, sıkıntı değil. Benim kulem zaten... Ana oğlum ne oluyor be? Allah Allah. Bu hiç hoş olmadı işte. Neyse, iksirimizi koruyalım. Şöyle bir çakallık yapsak. Ama cadı gördü onu ya. Çakallık tuttu da abi. Hiç, hiç hoş geçmiyor şu an. Biraz bekleyeceğim. Açamadı kuleyi. Beklediğim hamle geldi ama bu sefer daha hazırlıklıyım. Vurdurtmadık. Gereksiz bir havai fişekçisiydi. Ama adamın attığı kule baya kötü olduğu için sıkıntı yok. Hop! Kuleyi aldık. Alamadık. Aldık. Tamam, sıkıntı yok. Aldık. Evet. Tomruğu harcamam büyük aptallıktı. Oyun uzatmalara gitti. Abi ne yapıyorsun ya? Evet, baya kötü bir oyunla elimizdeki maçı şu an uzatmalara götürdük. Ama sıkıntı yok. Oha, 3 taş attı lavuk. Manyak mısın oğlum sen? Akıllanmıyorsun. Akıllanmıyorsun. Hoş olmadı. Bekliyorduk bunu.
Hay senin. <laughs> Havai bir şeyin. Bende hiç evrim yok ya bu arada. Tamam. Vursun vursun. Bekleyin. Hayır yetişemedik. Allah kahretsin. Of. Ay ananı ya. Yok ya sattık. Allah sattık maçı ya. Pesroel diye bir arkadaş geldi. Pesroel almamı istiyorsanız bu videoya 1000 like atın. Evet, bedava 1000 hasarla başladık oyuna, gayet güzel. Şöyle okçuları hemen alalım. Bu ne oğlum, bu nasıl bir dest? Adam kuleden iskele bastı. Sanki iksirini harcadın ama böyle reis. O yarasa bir tane bak, bir tane yarasa var ya. Hayat kurtardı şu an. Tamam, kuleyi aldık bile yani. Almadık da. Oğlum, enteresan bir adam geldi karşımıza. Şimdi oynadığımı bilmediğim için hemen iksirimi harcamak istemiyorum. Ani bir push olasılığına karşılık. Bakayım küçük büyüsü ne varmış. Müthiş bir zamanlamayla elektroyu attım. Tam tomruğu varmış. Bu logbait gibi bir şey galiba. Biraz sinirlendirdik adamı. Hemen ona bir... Neyse. Şöyle Pekka babayla o işi hemen alt edelim. Bu arada Pekka'mda 15 yapmama çok az kaldı. Kamera nerede? Şöyle bir fake atalım.
Saldı galiba. Ya ağlayalım. Yoksa. Oho arkadaşlar. O zaman videonun şerefine bakın ne geliyor. Bakın bakın bakın. Şunu çektik. Geldik. Bunu. Buna bastık. Pekka baba 15 seviye oldu. 15. Evet. Destemdeki. Oha. Oha, 25.000 seviye deneyim bilmem nesi verdi. Videonun şerefine o zaman 3000 altın, 25 taş, 21 joker, 9 div kar topu, 2 silahsör, destansı, 25 mızraklı goblin, 7 isko, 32 kraliyet paketi, 9 babala, destansı, destansı o. Supercell. Haydut atmazsan haydut. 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 Supercell. Ya bu bir tane daha mı? İki tane mi veriyor? 10 top, 11 isko fıçı, 15 babala, 3 fırın, 9 goblin kafesi, 11 buz golemi, 131 oklar, Destan Seso. Haydut. Haydut Supercell haydut. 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 Supercell. Avra 15 seviye Pekka ile artık destemiz daha da gay oldu. Böyle arkadan elektroyu basalım. Barış bir taklidi çok iyi yapamadığımı fark ettim az önce. Şöyle sen şuna vururken şu da şunları alsa. Al işte. Of. Var ya. Bir tane vurdu ama iyi yetişti yani, o yüzden sesimi çıkaramayacağım. Hızlanacak bu her türlü. Şöyle şuraya gel. 15 seviye Pekka. Oo. Oğlum bir de aşağı alıp şunu 16 yapma işi. Hemen minyonları şöyle yok edelim. 15 seviye Pekka. Abi çok iyi. Ölmüyor ölmüyor. Keşke tomruk atsaydı. Allah kahretsin fişekçi bunları öldürene kadar. Oğlum ya. Öldü gitti, öldü onlara ya. Ya bu adam da bir balon olabilir sanki. Gece cadısı, dev, oduncu. Yo saçma da baya. <laughs> Prens de var. Ne yapıyor bu lavuk ya şu an? O 15 prens var herif.
Ama benim 15 seviyem oğlum. Canı azalmıyor ya, yemin ederim. Fena bir şey çıktı mı? Şöyle şunu şurada mı tutsak? Allah kahretsin. Çok heyecan yaptım. Sıçtık. Abi o tomruk tüm maça mal olabilir şu an. Vallahi 1900 canı kaldı kulenin ya. Sıkıntı yok. Şöyle fıçıyı yollayalım hemen. Bu sefer attık. Lan havai fişekçi ne olmuş? Abi havai fişek şunu düzgün at ya. Ölme, ölme. Allah kahretsin. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Kazanacağız. Umutluyuz. Şimdi şöyle double lane oyunu yaparsak. Aha da. Oo, gobline bak, gobline bak. Ho, böyle böyle. Böyle bıçtı, böyle bıçtı. Bitmedi bak, böyle de bıçtı. Bitmedi böyle de. Aa, geçtim yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, Clash Royale videoların devamı için like atmayı unutmayın. Görüşürüz.